Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Burası da gelen arkadaşlar, burasında ilk elektrik aletler söküldükten sonra da bloklar da bir de üçlü 3 adet zillerimize de gitti gençler. Yani bugün sizlere yine video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. O zillerin hepsi buraya gitmiş gençler. Buraya görüyorsunuz yani. Yani birinci muradaki Çise marka bir zil, ikinci muradaki Akisan bir zil, üçüncü muradaki markasını okuyabiliyorsa markası kötü görünüyor ama böyle bir şeyde de Avoç markada bir akıllı zilimiz var. Üçüncü muradaki onun tanıtımı videosunu paylaşacağım. Yani E blok tanıtımın videosu burası da olacak. E saati yeterince yazıyor. İkinci, üçüncü apartman zillerinde önünde yazıyor. Daha çok seninle desenleri çekiyorduk ama ziller değiştiği için bu kadar zilleri çekmek gerekiyor. Emir Öngören çünkü tanıtım ID elektrik videosu çekilmesi gerekiyor. Birinci muradaki zilimiz bak şuradaki ölçek görüyorsunuz. Şuradan bir tanesinden biri de birinci muradakini öttüreceğim. Ama görmüş olduğunuz gibi kapı zili yamuk duruyordu. Onu düzelttim. Tek vida ile taktım. Yamuk olursa ama düzeltmek gerekiyor. En mantıklısı tek bir de vidayı da oturtturup kapı zillerini, kapı zili yamulduğun zamanlarda tek vida ile düzeltebilirsin. Elinle uzatıp böyle şekli böylelik düzeltebiliyorsunuz. Bunların da düzeltebilirsiniz. Adaptörü bozulmuş. Bunu şöyle fişe taktığım zaman bunun dördü birden apartman zillerin ledleri yakıyormuş. Şunu da fişe takıyorum. Bak yandı, gördün mü? Şimdi elektrik yakmasın. Şu fişi de buraya da koydum. Fiş yerdeydi ama yere koymuşuz. Kusura bakma ama buraya koyacaktık. Arkadaşlar zil çalışıyor. Bunda da hiçbir yerinde sıkıntısı yok. Bunun hepsinin bağlantı seçeneklerine şevaları yaptık. Şuna bastığım zaman yani oraya yani bir daha takmayacağım yani burası apartman zili burada kalıyor. Bir de oradan uzak kalıyor yani. Kablo uzatıyoruz. Kabloya bir şey oluyor. Zile de öttüremiyoruz. Yani en mantıklısı gençler. En mantıklısı buraya burada yer bulduk. Üçünü birden zili de taktık yani. Yani iyi ki de buraya yer bulmuşuz. İyi ki de oraya takabildik.
Yani bütün yani kablolarla görünüyor. Kabloların hepsini gizledik. Bir yerin tahtanın arkasından da bir yerinde de elektrik bavulusu vardı da bir yerden de geçirdik yani. En mantıklısı orada durmasını önerdi yani zillerin gençler. Kablo da görünüyor. Kablosunu da göremiyoruz. Kablosu da gözükmüyor. Hiçbir yerin kablosunun da yani yok yani. Bunun kablolarını da bir yerinden duvarın içinden geçirmişiz. Bir yerde tahtanın, bir yerde kontrollerin içerisinden de birisinden de bir yerden geçiyor kablosu gençler. Yani onu demek istedim. İki mıranın pili zayıf olduğu için iki mırarayı az öttüreceğim. İki mıraradaki zilimiz çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü mırarımız akıllı zilimiz. Selam, dua, İngilizce selamlı aleyküm diye misafirimiz geldi. Lütfen kapıyı açabilir misiniz diye de bu 3 numaradaki zilimiz konuşuyor. Buna basıyoruz. Ama bunu anlayamıyorum. Adam konuşuyor İngilizce'de, bir yabancı dil konuşuyor. Üçüncü numaramız akıllı zilimiz. Apartman zili komple söktüm yani. Yine bağlantı şeylerini yaptım. Şunu teker teker bağlantı şeylerini yaptım. Toplak orta kaba bağlantı şeylerini. Yani bağlantı klemez seçenekleri yaptım hemen. Şimdi 3 2. numaradakini deneyeceğim. 2 numarada pili bitiyor yani. Pili bitmesi yani zayıflıyor pilleri. Kapı zilinin pilleri zayıflıyor. Yani pilleri zayıfladığı için piller çok zayıf şekli öttürüyor zilleri. Bir dahaki bu video uzun video çekmeyeceğiz. Seninle söz. Kısa video çekeceğiz. 3 tane zil var yani. 3 tane. Audio'da çok vardı. Audio'da 4 tane telefon çobisi vardı. Santral vardı. Kapı otomatikleri vardı. Onların tanıtımını konuşurken Labbet. Onun toplantına girerken uzun video çekebildik. Ama bunun toplantı videosunun ne alakası yaparız ki? 3 tane daire teklik zil yani kapı seçemek zili var. 3 tane. Villaya benzeyen. E BLOK zaten villanın tanıtım zilleri videosunu paylaşıyordu. Tamam, bunu denedik. Ses buradan geliyor. Buradan çalıyor. Ama kablosuz. Yani sanki bu kablo bir yerden görünüyor ki yani. Kablosuz kapı zili gibi gözüküyor. Baksana gençler. İyi ki kablosuz zil. Arkadaşlar bunların da hiçbir yerinde kablosuz. Yani kablosuz kablo bağlantısı yok ya. Yani kablolu zillerinde de Yani onda da sanki kablo bağlantısı yokmuş gibi gözüküyor ama onun kabloları var. Ben onu söylüyorum. Yani onun kablolarını bir yerden şu tatlıdan deliniş gibi şunun bir yerden içinden geçiyor. Ama buradan bakıldığında sanki kablosuz kapı zili gibi gözüküyormuş gibi. Öyle gözüküyormuş gençler. Evet arkadaşlar, şuradan basacağım. Sanki kablosuz uzaktan kullandığı apartman zili sanki gibi gözükmüş gibi. O sesi seviyorum. O Çise markası zili de seviyorum. Şöyle yamuldu ki de şöyle düzeltiyorum. Kablosu da kablosuz gibi gözüküyor. Bak. Bak yanlarında hiçbirinde kablo bağlantıları yokmuş gibi gözüküyor. Yani arkadaşlar bu dairelerde ilk zil tesisat takıldıkları zamanlarda kablosuz gibi, en mantıklısı kablosuz gibi de kablo görünmemesi için sağlayan bir zilleri sallamak gerekiyor. Emil Öngelen'e gençler. 2'yi çalıyoruz. Oğlum bunun yanına buton takmayacağım. Yani apartman zillerinde çaldıracağım. Yani şundan da basacağım. 3 hep 3 var. 3 numaradakini çaldıracağım. Kablo var bak, bu da tatlının tam içine geldiğinde tam apartman zilinin içine sokabildik baya. Yani kablo gözüküyor bunda 3 numaradaki, 2 numaradaki, 1. numaradakine biraz altından sanki zor gözüküyormuş gibi kablolar. Buradan tam bakıldığında gözükmüyormuş gibi kablosuz kapı zili gibi gözüküyormuş. Gibi sanki bana öyle geldi. Bunu sökemeyiz. Bunu zaten sökemezsin. Pili bitse de bunun pillerinde de zayıf olmadığını pillerin kapaklarını şuradan açıyoruz. Pilleri dolu. Bakalım pilleri. Bakalım pilleri çizse zilleri de zayıf getirebilecek mi? Pillerinde hiçbir şey yok yani. Bunun pillerinin çok uzun süre giriyor. Ya Allah ne diyeyim gençler, 5 günden 6 günden de 15 günden de pilleri 15 gün, 6 gün, 20 günlerini bu zillerin pillerine iyi gider yani. 15 sene demeyeceğiz ama 15 gün diyelim. 12 gün diyelim.
Onların pilleri çok yani kolay gidiyor yani. Yani pilli zilleri. Yani pilli zilleri var ya, o şişe marka Ding Dong, Bim Bam marka ziller. Bunlar çok kolay şekilde gidiyorsa elektriklerle kesildiği karşı o apartmanda şu zil tesisat bağlantısı yapılıyorsa elektrikler kesildiği zaman aşağıdan ana giriş kapısından da basıldığı zamanlarda da çalıştırır. Elektrik yoksa, elektrik varsa da sıkıntısı yok. Ana giriş kapısından zilin çalma butonlarında da yani illa onun yanında yani alet yani parça gelecek değil yani çalma butonuna bağlayacaksınız yani. Yani çalma butonu bağladıktan sonra ana giriş kapısından bazı dairelerin üst kat dairelerin hangisi zillerinin yani öttürüp çaldırabiliyorsan yani dairenin numarasını yazmak gerekiyor yani. Daire numarasını yazmazsan ana giriş kapısındaki zillerini yanlışlıkla yabancının birisinin ziline çağırarsın. Çünkü çalınmasın diye ana giriş kapılarında birisi bazısı ismini yazdırmanı istiyor, bir de dairenin numarasını yazdırmanı istiyor. Yani elektriklerde kesilince de iç apartman zillerinden de zilden gelen kablo da biri dairenin kapının önüne gidiyor. Biri de ana giriş kapının zil paneline gidiyordur. Elektrikler kesildiği zaman yani pilleri varsa onun içerisindeki Çise'nin markanın pilleri var. Yani bunda da elektrikle çalışan bir ziller değil yani. Yani o kablolar da o kablo çıkıyormuş gibi ana giriş kapısına da gitmiş gibi olan zillerinin butonun arkasına gelen kablosuna giriyor mesela. Ama ben buradan sanki buradan görüyorum şu gibi kablosuz kapı zili sanki Emir Öngören yanlışlıkla bir kez sanıyor şu gibi görüyor. Yani ana giriş kapısında da yani dairenizi de öyle pilli Bimban, Çinse marka Pinban en kolay olan zillerinde taktığındasın o daireye elektriklerde kesildiği zaman da çalışır. Yani bana hiçbir şey adaptör bağlamadım etmedim. Adaptör de 12 voltluk çalışır. Hani ben ona hiçbir şey 12 volt bağlantı adaptör bağlantısını hiçbir şeye bağlantı yapmadım mesela. Elektriklerde kesildiğinde ondan da hiçbir yerinde zillerinde sıkıntısı yok. Mesela. Elektriklerde kesildiğinde çalışır yani, onu demek istedim. Yani aşağıdan da giriş kapısından da basında çalışır. Daire kapısından da basında da çalışır. Hiçbir şey haberlisi de sıkıntısı da yok yani, çalışır. Yani onun pilleri yoksa da elektrikli çalışan zillerinde elektrikler kesilmişse Yani zil çalışmıyor diyelim. Yani en kolay olan pilli zil takacaksınız evlerinize. En kolay kablosuz zil takacaksınız. En mantıklı uzatma kablolu pilli zil takacaksınız. Böyledeki göründüğü gibi birinci modeldeki Şise marka zili. En mantıklısı kolay pilli çalışan uzatma kablo zil takacaksınız onun yerine. Onun yanına da onun yerine de fark etmiyor. Kablosuz da fark edebilir. Ama kablolu da bir tane onun yanına pil takıyorsunuz. Elektriği bağlıyorsunuz. Ana giriş kapısından zillerin elektriği de geliyor. Dairenin önünden de elektriği geliyor. En kolay şeklinde de evinizde de öyle böyle normalde iki seçenek öyle zil bağlantısı da varsa onu bağlayıp en kolay şekli Şise marka zillerinde de eski apartmanlarda da çalıştırabilirsiniz. Yeni apartmanlarda da görüntülü diyafon, sesli diyafonlar var. Yani bu diyafonlarda derken yani konuşma sistemi yani yapılıyor. Bir de görüntülü, bir de yeni apartmanlarda da zannetmiyorum yani bunların da taktırmayabilirler inşaatçı. Eski apartmanları bazısı misafirlerin evlerine gittikçe görüyorum. Eğer ki böyle bu apartmanımızda bu zil bu dönemlerde yaşıyorsan elektrikli zil varsa onun yerine en mantıklısı kolay bir şeklinde Şise marka zil takacaksınız. Yani o evlerinize de yani en kolay şekli kullanabileceksiniz. Ding dong ötüyor ve iki sesli ding dong'u yok. Bir tane ötüyor yani ding dong'un yanına da bir tane daha ötüyor. Bir tane derken bir tane ding dong çıkartıyor. Bir daha da bir de ikinci daha ding dong'un daha da çıkartmıyor. İkinci çıkaran da ding dong var ama bunların da ikinci ding dong yüklü değil gençler. Pilli yani çalışan. Önde kapağı var. Pillerini takıp değiştirebiliyorsun. Yani 10 günde 15 günlerde bir yani onun pilleri geldikleri iyi gider genel gençler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evlerinizde böyle zil, tesisat, böyle bu zil takılı olursan en kolay Çise pilli çalışma, uzatma, kablo yani kapıya bağlayıp ana giriş kapısından, dairenin önünden eminim çalıştırır. Elektrikler de kesildiği zaman çalışır. Onların pilleri varsa en kolay şekli elektrikler kesildiğinde o zillerin çalışması çok kolay şekli önemli. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay.